Herkese merhaba. Ee, havalar çok sıcak. Bütün yaz boyunca havalar sıcak, havalar sıcak demekten bıkmadık. Evet, burada hatırlarsanız daha önceki videolardan diplerini kurt yemişti bu echeveryaların. Ben de onları alıp köklerini temizleyip bir tane kutunun içine öyle koymuştum kökleri köklensinler diye daha doğrusu. Burada bunun minik kökleri çıkmış. Şimdi ben bunları şöyle bir tahtadan yaptığım saksıya koyacağım. Bunu içeride pencerenin önünde tutuyorum. Ee, içine naylon serdim. Hafif güneş, tam güneş almıyor orası ama çok aydınlık. Onun için bunları oraya koyayım. Sıcaklar geçene kadar kendilerine gelsinler. Zaten köklendiler. Kökleri güçlensin. Yeni sukulent bahçelerimizde kullanabilelim bunları. Aynı anda koydum mesela. Bunun kökü henüz oluşmamış. Ama şuraya koyalım, oluşur. Oo, bu bir tane kocaman. Buraya değil de bunu başka bir şeye tek olarak koyalım. Kuru yapraklarını alttan alalım. Bunun da kökleri oluşmuş. Şunu da alacağım. Şunu da alalım. Evet. Şu birazcık yüksek geldi ama kesmeyeceğim. Yoksa yeniden köklenmesini, oranın kapanmasını beklemem gerekecek. Buna bakalım. Bundan yeni birkaç kök çıkmış. Bunun yanında yavrusu da var. Ama öylece dikeceğim bunu. Burası zaten bunların sürekli yerleri olmayacak yani. Muhtemelen birkaç hafta sonra kökleri güçlenecek. Havalar da serinleyecek o zamana kadar. Mesela bir tanesi çürümüş. Aynı yerlerde. Suladıysam aynı suladım mesela ama bu gitmiş, parçalanmış.
Bunda henüz hiçbir kök ibaresi yok. Ama bunun içinde zaten kutuda iki hafta mı oldu acaba bunlar duralı? İki haftadır duruyorlar. Mesela gayet güzel kökleri çıkmış. Dediğim gibi aranjman yapmıyorum. Aranjman yapmayınca böyle güzel göründü mü görünmedi mi, bu yüksek mi bu alçak mı diye düşünmeme gerek yok. Ama kış gelince bunların için aranjman yapıp pencerelerin önüne koyuyorum. Pencere, şu anda koyacağım pencere tam güneş alıyor. Hı. O zaman çok güzel oluyor. Çok güzel kökleniyorlar. Bu da yeni bir tane minik kök çıkmaya başlamış. Şimdi ben biraz buraya fazla, çok tıkır tıkır kuru bir topraktı. Ee, birazcık suladım. Biraz fazla suladım galiba. Şimdi biraz çürütür müyüm diye de endişelendim. Şuranın altında biraz fazla su var. Oraya kuru toprak atacağım. Çünkü naylon olduğu için içinde dışarı akamayacak suyu. Bunun da güzel dört tane minik kök oluşmuş. Bahçe, e, saksı toprağının burada farkı oluyor. İşte saksı toprağını, kuru saksı toprağını kelleleri kesip koydunuz mu çok güzel kökleniyor. Yani yumuşak olduğu için kökler çok rahat hareket ediyor. Gidecek yer buluyor. Bu da köklenmiş. Şimdiye kadar köklenmeyen bir tane çıktı herhalde. Evet, ben bunları buralara bol bol koyacağım. Çünkü bayağı çok yavrumuz var. Bu da güzel köklenmiş. Çok tatlı. Her bir sukulente tatlı diyoruz zaten. Tatlı olmayan var mı acaba? Heh. Evet. Burada da yine bunu da şu araya yavaşça koyalım. Köklerini zedelemek istemiyorum. Bunun da kökleri oluşmuş. İyi, iyi. Bunları ben eğer burada dediğim gibi iki üç hafta pencerenin önünde bekletirsem biraz da kendilerine gelirler. Zaten direkt kökleri olduğu için hemen büyümeye başlayabilirler. Çünkü su alabilecekler, mineral alabilecekler.
Hı. Tamam. Evet, burada bir tane var. Bilmiyorum, bu da galiba. Hmm, çok iki tanecik minik kökü çıkmış. Bunu da şuraya koyacağım. Evet. İki kök de bunda var. Evet, bunlar da diğer diplerini e, kurtların kestiği echeveryalarım. Buraya koymuştuk. Şu yapraklarını bir temizleyeyim, kuruyanlarını. Evet. Alttan birkaç kuruyan var ama genel olarak durumları iyi. Bunları ben bir su vermek için aslında buraya çıkarttım. Şuna bakalım. Evet. Bu bile köklenmiş. Köklendiyse kendine gelir inşallah. Şöyle alalım. Şöyle güzel güzel. Toprak çok çabuk su geçirdiği için hemen altı akıyor. Onun için birazcık sulayacağım ki her tarafı güzelce sulansın. Şimdi bunun altında gayet güzel bebekleri var. Şunu da koparacağım ki buradan. Hı. İki tane burada. Bir tane de burada var ama buradaki bayağı bir toprağın altında. Hı, ikisini de alalım. Ups, koptu. <clears throat> Bu Echeveria Liliana. <clears throat> Pardon, boğazıma bir şey takıldı.
Şuna bakacağım. Uuu, bunun bayağı üste doğru da gelmiş yavruları. Güzel olmuş. Ama o tarafta yavru var da bu taraftaki yavru ne olacak? Şunları koparalım. Heh. Evet, üç, dört, beş tane güzel sağlıklı yavrusu var hem de bunların. Şunu da koparabilirsem tamam. Çok güzel. Evet, şuna bakalım. Bunu bayağı kurumuş ama bunun da alttan yavruları geliyor. Evet, sabahın erken saatlerinde bahçe işi yaptın, yaptın. Yapmadın. Bütün gün içerideyiz. Yaklaşık iki haftalık bir <clears throat> sıcak rüzgar oldu. Ee, geceleri de serinlemiyor. Evet, daha önce bu, bu kadar sıcak arka arkaya olmuyordu Kaliforniya'da. <clears throat> Ay. Evet, bunu temizledik. Bakalım bunun kökleri ne alemde. Evet, çok küçük bir iki tane kök çıkmış. Şunu alacağım buradan. Çünkü hemen hemen gitmek üzere zaten. Evet, bunu gene yerine koyalım. Şunun yavrularına bakalım. Şunu koparacağım. Şunu da alalım. Orada bir yavru var ama birazcık sıkışmış. Bakalım kendine gelip yukarıya çıkabilecek mi? Şurada bir tane çiçek sapı var. Çiçek sapı da rozetin şeklini bozuyor tabii. Koparmaya çalışıyorum. Evet. Bunlar herhalde bu yapraklar kuruyana kadar iyice köklenip alttan su alırlar. Bir kere daha su dökeceğim. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Altlarına tam köklerin olduğu yere gelsin. Çünkü şunun tam gelmemiş. Tamam. Evet, bayağı çok kuru yaprağımız çıktı. Şunları da koparmak istiyorum ama şundan, evet, bu da kop gelmek üzereymiş zaten. Onu da kopardık. Şunlar neyse, oradaki besini biraz daha kullansın köklenene kadar. Bunu da yerine kaldıralım.